Afyon Kocatepe Üniversitesi üçüncü Reklam Günlerine ev sahipliği yaptı. Afyon Kocatepe Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi öğrencileriyle sinema televizyon öğrencilerinden oluşan toplam doksan kişilik grup çektikleri reklamları sergiledi. Kızılay Maden Sularından oturma gruplarına kadar otuz bir firmanın reklam filmi izleyiciler tarafından büyük beğeni topladı. Afyon Kocatepe Üniversitesi üçüncü Reklam Günlerinde açılış konuşmasını İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Veysel Kula yaptı.
Öğretim elemanları ile ilgili, madem ki konumuz bugün mizah, mizahi bir e, tanım da var öğretim elemanı tanımlaması. Öğretim elemanı için öğrencilerin rüyalarında ya da uyuklamalarında konuşan kişidir de denmekte. Bugün bunun zıttı olacağını göreceğiz. Tahmin ediyorum ki uyku hiç aklınızdan bile geçmeyecek. Yerinize vaktin nasıl geçtiğini görmeden bütün etkinlikleri, faaliyetleri büyük bir zevkle izleyebileceğinizi düşünüyorum.
Reklamları yapılan şirket temsilcilerinin de konuşma fırsatı bulduğu üçüncü reklam günlerinde işletme sahipleri öğrencilere indirim müjdesi verdi.
Ürünlerimizin tamamı tüketici ödüllü olup hologram uygulamalı ve bu birçoğu da bugüne kadar hiçbir markanın cesaret edip de veremediği yedi yıl garantiye sahiptir. Afyon Kocatepe Üniversitesi öğretim elemanları, idari personeli ve sevgili öğrenci arkadaşlarımı ve ailelerini mağazamıza kahve içmeye davet ediyorum.
Reklamın iyisi ve kötüsü olmaz. Reklam her zaman için bir reklamdır. Ama ben burada arkadaşlarımın hazırladığı reklamda çok güzel bir amaç ve bizim hedefimizi gördüm.
Konuşmaların ardından işletme sahiplerine plaketleri takdim edildi. Reklam çeken öğrencilerle birlikte işletme sahipleri hatıra fotoğrafı çektirdi.
iki bin dokuz yılından beri reklam etkinliğini gerçekleştirmekteyiz. Bu sene üçüncüsünü yapıyoruz. Reklamcılık ve reklamcılık promosyon yönetimi derslerinde öğrenci arkadaşlarımıza verdiğimiz ödevler neticesinde bu sene otuz bir rekla-, otuz bir firmanın reklamını hazırladı öğrenci arkadaşlarımız.
Daha sonra öğrencilerin çektikleri reklamlar katılımcılara izletildi.